Sen ne saklıyorsun onun altında? Hı?
Defter, psikoloğum ben. Danışmanlarımın anlattıklarını not alıyorum.
Ha, demek psikologsunuz. Madem psikologsunuz bir belge, bir kimlik, bir fiş, bir diploma filan gösterebiliyor musunuz acaba?
Efendim bakın kapıda yazıyor. Ayrıca ofisime siz geldiniz. Diplomam da duvarda asılı.
Sen, o tip sen misin bakayım? Ha, sensin galiba, tamam. Şimdi doktor bey, benim bir takım güven problemlerim var. Kıpırdama, hareket olmasın. Bu ne?
Onu anladık evet.
Ne anladın? Ne anladın acaba? Çok merak ediyorum. Ben mail şifremi günde 4 defa değiştiriyorum. Haberin var mı senin doktor? Sabah, öğle, akşam yatmadan önce. Uykuda ne olur ne olmaz. Neydi o?
Biri gelmiştir yani. Sakin olun. Sekreterim var.
Nereye gelmiştir? Biri gelmiştir diyor bana. Öyle önüne gelen giden buraya mı geliyor? Ben buraya gelirken onlarca insan tarafından takip edildim. Onlardan biri işte bu.
Peki siz o kadar insanla aynı yöne gidiyor olmayasınız?
Hayır! Takip ediliyorum ben doktor bey. Biliyoruz herhalde. Atacak halimiz yok. Onlarca insan aynı yöne. Tabii ki aynı yöne gidiyormuş gibi yapacak. Ne yapacak ya?
Günleriniz nasıl geçiyor?
Alışverişle.
Yani nasıl alışveriş yapıyorsunuz?
Ben çok evden dışarı çıkamıyorum vallahi. Biliyorsunuz dışarıları tekin değil. Ben nasıl gezip de dolaşayım? İnternetten alışveriş yapıyorum.
İyi, o konuda rahatsınız o zaman ödeme falan.
E tabii çok rahatım. Hiç kart bilgilerini falan girmeden BKM Express'te ödememi yapıyorum. Oh! Ama kargoyu yan komşuya yolluyorum. Ev adresimi hayatta veremem maazallah. Ah! Orada ne orada öyle o? Yanıp sönüyor ışıklar. Kamera mı o?
Ne kamerası hanımefendi, sakin olun.
Sus!
Televizyon düğmesi o.
Cevap verme! Basbayağı kamera işte o. Kimseye güvenemeyecek miyim artık ben? Gidiyorum evime. Alışverişim geldi. Çocukluğuma falan gitme sakın.